Evet, İngiltere Premier Lig Tots'unu hızla grindlamaya devam ediyoruz. Mağazamızda 21 tane öğe var. Bunun 20 tanesi 80 artı Premier Lig oyuncu seçimi. Bir tanesi de bugün yeni content olarak gelen görevlerden hemen göstereyim. Hemen onu yaptım zaten. Premier Lig 84 artı oyuncu seçimi. EFL Tots'u da geldi. Bu arada aklınızda olsun, Salı günü o hafta gelen küçük ligin SBC'si geliyor. Garanti paketi geliyor. Çarşamba günü de büyük ligin garanti paketi geliyor. Büyük bir ihtimal yarın da Premier Lig'in paketi gelecek. 80 artı Premier Lig'den dediğim gibi 20 tane yaptım. Bundan yapmadım, bundan da yapmadım. Şöyle bir görevlere bakalım neler gelmiş. Kane'e zaten bakmıştık. Oy, Foden mı geldi? Foden geldi. Doğru doğru, gelecek diyorlardı zaten. Abi Foden çok iyi. Ben Totti nomini kartıyla oynamıştım. Çok güzeldi yani. İnanılmaz böyle yumuşak bir driblingi var. Çok tatlı bir driblingi var. Ya Foden çok güzeldir yani. Çok tahmin edebiliyorum. Çok iyidir. Bakar mısınız abi? Şu dribling'e bakar mısınız abi? Böyle bir şey yok. Çok güzel abi. Driblingi çok güzel. Tek plasesi yok sadece, o sıkıntı ama gerçekten çok iyi kart. Ne istiyor? Bir ona bakmak istiyorum ben. Ne istediği önemli. Oha. Oha. 88, 87 ve 84. Buna yapılmaz bence ya. Yok. Bu kadar değil. Bu kadar değil. Çok iyi kart. Totti aday kartı 89'du yanlış hatırlamıyorsam ya da 90 mıydı? Öyle bir şeydi ama bu tabii ki ondan daha iyi de yine de yapılmaz ya biraz. Gerçi oyunun bu döneminde artık onlar çok şey değil, sorun değil yani, yapılabilir bence. Ama gerçekten driblingi inanılmaz, onu söyleyeyim. Ben o kartıyla çok oynadım biliyorsunuz. Bayağı iyi kart. Bu da müthiş olacaktır. İkonlardan herhangi bir şey geldi mi? İkonlardan da herhangi yeni bir şey görünmüyor. Tamam. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Player pick'lere geçiyoruz. Burada başka bir şey zaten yok. Tamam. Haydi bakalım. 20 tane oyuncu. 20 tane oyuncu seçimi. Geçen bölümde zaten ufak bir şov yapmıştık biliyorsunuz. Bu bölümde de neden olmasın abi. Haydi şuradan başladık. 84 Foden. Devam. 82 Bailey'i alalım. Sonuncuyu da bir açalım. Buradan güzel bir şeyler gelecekmiş gibi hissediyorum nedense. Şunu açalım. Tamam, 85. Bunu da açtım. Sonra ön sayfaya döneceğim. Tamam. Buradan aslında bir şeyler gelebilir ya. Gelse çok iyi olur yani.
Stones alalım. Şimdilik çok iyi gitmiyoruz. Ya bazen bari yüksek rating falan çıkarsaydık. Partey. Burada 84 artı oyuncu seçimimiz var. Onu açmayalım. Buradan devam. Hadi oğlum bir tane bize bir şey ver ya. Biz Van Dijk istiyorum aslında. Van Dijk gelse çok iyi olacak. Bir çıkacağım gireceğim. Çünkü böyle olmayacak. Biraz kötü gidiyoruz. Devam. Tamam abi. Chilwell. Hadi oğlum ya, 80 artı Premier Lig. Hadi bir Tots görelim hadi. Leno. Bir şey kalmadı bak. Şurayı açtım. Lemans. Oğlum 84'ü geçemedik. 85 gördük. Başka geçemedik. Azpilicueta. Kaç tane kaldı? 4, 4, 9 tane kaldı abi. Hadi ya. Bir şey gelsin hadi. Ziye. Galiba en kötü ben açtım. <laughs> Vallahi en kötü ben gibi. Şuradan açalım. 85 tamam. Oğlum hadi bir şey ver ya. Hadi. Hadi. Lukaku tamam yani fena değil. Fena değil. Lukaku yine fena değil. Bir tane Tots göremedik ama ya. Bu pek hoş olmadı gibi sanki. Ruben Neves alalım. Jesus vardı zaten. Haydi son pay şeyler, oyuncu seçimleri. Lan oğlum bir tane ya. Bir tane ben net çıkar diyordum aslında ya. Kovacic'i alacağım. Haydi son. Son. Yok vallahi olmadı. Alalım. Evet kaldık 84 artı oyuncu seçimine. Bunları bir gönder abi. Çok iyi gelmedi zaten. Bunu direkt quick sell yap. Bir çık gir. Bir çıkıp girelim. Haydi bakalım. 84 artı oyuncu seçimi kaç oyuncu arasından? 3 oyuncu arasından. Bastım. Haydi. Tamam. Tamam, güzel güzel güzel. Hiçbir şey çıkmamasından iyidir. Öyle bakarsak hiçbir şey çıkmamasından iyidir. Sadece Bruno Fernandes'in bu seneki bu kartı çok boostlanmamış. Yani çok çok iyi durmuyor açıkçası. Ama Alanın yanında oynar mı? Bence oynar. Bence oynar. Yani bu kartı deneyenler var mı? Çünkü fiyatı gerçekten düşük. Oyun içinde nasıl merak ediyorum. Hızlı defansı biraz sıkıntı. Bunu gölgeyle upgradeleriz. Ama bir yorumları da sizden bekliyorum. Yani baktığın zaman aslında çok kötü değil.
Ama işte bu sene çok kullanılmayan bir kart maalesef. Yani bitiriciliği iyi, pasları muazzam, pasları muazzam. Driblingi de muazzam. Defansında biraz sıkıntı var. Orta sahada kaybolur. Daha çok MOO kartı bu. Dayanıklılık, agresiflik. Yani işte bakalım belki deneriz yani kadroda. Hemen EFL Tots'unu da açalım. Yani yapmaya gerek var mıydı aslında bilmiyorum ama ben yine de yaptım. Belki bir Mitrovic falan çıkarsa yedek yaparız. Evet, açıyoruz. Bakalım ne gelecek. O kesin şey gelir ya. Bir tane vardı ya İrlandalı. Gallerli sağ kanat geliyor. Kim bu? O oğlum iyi çıktı lan. Bu bayağı iyi kart. Harbi iyi çıktı. Bence iyi çıktı. Bunun fiyatı nedir abi? Tamam iyi oğlum işte. En iyisinden birini çıkardık bence. Skill'i yok. Sol ayak. Skill'i olsaydı keşke. Çok güzel kart. Yedek olur. Şut istatistikleri ne öyle ya? Şut gücü, uzaktan şut falan. Pasları da güzel. Uzun pası biraz kötü. Driblingi iyi. İyi. Bence güzel bir yedek çıkardık. Şu oyuncu seçimlerinden 80 artılardan yani aslında çok yapmayacaktım. 20 tane de yine çok değil ama biraz oyuncu da bıraktım yani diğer oyunculara da diğer liglere de çünkü şeyler falan player pickler falan gelir. Onlara da bakmak lazım. Abi buraya koymadık mı peki? Direkt Bruno Fernandes'i. Buraya bence direkt koyduk abi. Ya da Bernardo Silva. Yok ya, Bruno Fernandes. Laps diye koyduk. Tertemiz takım oldu işte. Bakın bu kadroyu denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum da. Cruyff, Cantona, Mane. Ya Mane forvet oynar. Mane forvet oynar. Mane ile Cantona forvet oynar diye düşünüyorum ben. Cruyff çünkü zaten çok forvetle alakası olmayan bir kart. Yani her ne kadar bitiriciliği, atak pozisyonu iyi olsa da şut gücünden biraz bence orada kaybediyor. Cantona daha forvet. Yani daha komple bir forvet. Şut gücü olsun, bitiriciliği yani bir puan fazla ama yine de daha iyi duruyor. O yüzden Cruyff ve Son MOO oynar. Cantona ve Mane de bence forvet oynar. Mantıklı olanın böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mane'yi gerçekten şeyde harcarız. Kanatta harcarız. Buna gerek yok. Bakalım arkadaşlar, bu kadroyla oynamayı gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Alan bu orta sahaya başka kimi alabiliriz? Önerileriniz varsa yorumlara beklerim. Bruno Fernandes'i deneriz, orası ayrı ama buraya daha iyi alabileceğimiz İngiltere'den yani kim var? Kevin De Bruyne var.
Bruno Fernandes. Başka yok zaten. Orta saha başka yok. Yani iki yönlü orta saha başka yok. Hadi Alan yine şey yapar. Defansif görevi yapar. Belki Alan yerine de bir Rice falan deneriz ya. Olabilir yani, hiç belli olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.